Evet sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir meyve bahçesi tanıtacağım sizlere. Gönen Üçpınar Mahallesi'nde, Gönen'e altı kilometre mesafede, köye yedi yüz metre yakınlıkta arkadaşlar. Bakın, stabilize resmi kadastro yolumuz var. Yaz kış açık yol. Aracınızla, otomobilinizle yanına kadar geliyorsunuz. Ve en önemlisi arkadaşlar, elektrik direği de bakın önünden geçiyor. Elektrik alma imkanımız biraz daha kolaylaşıyor. Sevgili izleyiciler, şimdi ben size bahçeyi tanıtacağım. Burada iki tane tatlı köpeğimiz var. Onlara <laughs> mamalarını verdik. Bize kuyruk sallıyorlar. Anneleri de burada. Bakın arkadaşlar, çok bol su var burada. Ee, yirmi tonluk bir betondan havuz var. Yukarıda dağdan geliyor su. Oradan bir tonluk tankere aktarıyor. Oradan da bahçeye veriyor değerli sevgili takipçilerimiz. Ve hemen alt tarafta da yüz elli tonluk bir kaynak su var. Şimdi onu da göstereceğim size. dokuz bin beş yüz yirmi dört metrekare tapu alanı var sevgili takipçilerimiz. Ama kullanım alanı sağda solda komşu olmadığı için on beş dönüm civarı. İçeride arkadaşlar otuz otuz beş metrekare bir yapı var. Şimdi size bu suyu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, burada yüz elli tonluk bir kaynak suyumuz var. Burası bizim yerimiz sevgili takipçilerimiz. Bakın burada başka tarlalara giden yol var. Yerimiz burası. Burası tapusuz. Burada kaynak suyu var. Buradan herkes kullanıyor. Bakın yüz elli tonluk kaynak suyu var burada arkadaşlar. Bu şekilde bayağı geniş bir alan burası. Doğal kaynak. Güzel de bir görüntü oluşturmuş burada. Ağaçların arasında harika da bir Doğallık katmış buraya. Yerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bakın yapımız bu tarafta. İçerisinde yaklaşık yüz yirmi tane ceviz ağacı var on yaşında. altmış tane de meyve ağacı var. on beş yirmi çeşit meyve var. Biraz hafif meyilli arkadaşlar yerimiz. Ben şimdi size aralarında meyve ağaçlarının arasında gezeceğim. Ve aynı zamanda da sevgili izleyicilerimiz aşağıda yaz kış akan bir dere var. Bakın yukarıda dağdan gelen yirmi tonluk beton havuz var. Hemen bu az önce gösterdiğim yüz elli tonluk doğal kaynak suyumuz var. Ayağımıza dikenli otlar takıldı. Heh.
O da ilaçlama makinesi.
Hangisi abi? Şu mavi olan mı? İlaçlama makinesi.
Hortum var orada yerine her tarafta.
Dur şuradan dolanayım. Evet arkadaşlar. Şimdi dereye kadar gideceğim. Şu an bakın arazimizden böyle sulama hortumları falan geçiyor. O kadar çok su var ki burada. Her yer su dedi sahibi. Zaten üç pınar köyün adı. Bizim de bahçede üç tane pınarımız var dedi. Yer yüzde on beş, yüzde yirmi meyilli. Mal sahibi e, yaklaşık üç dört senedir burada. Aşağı in yukarı çık, aşağı in yukarı çık. Yürüyüşüm bile değişti, düzeldi. Gençleştim diyor. Yerimiz arkadaşlar aynı zamanda da ormana cephe. Resmi kadastro yolumuz var. Burayı böyle bu şekilde bakın. Set set yaptırmış. İçerisinde aslında araçla gezebilir. Gel, gel. Köpekler de bizim önümüzden gidiyorlar.
Evet arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bakın burası dokuz bin beş yüz yirmi dört metrekare. Kullanım alanı on beş dönüm. İçerisinde yüz yirmi tane ceviz ağacı ve altmış adet de meyve ağacı var. Meyveler tabii karışık. Elma, armut, erik. İşte on on beş çeşit me-, meyve ağacı var. yüz elli ton üç ayrı yerde su var. yüz elli ton kaynak suyu var. yirmi tonluk beton havuz var. Ve aşağı kısımda da dere var dedi. Şimdi arkadaşlar ben dereye doğru yavaş yavaş gidiyorum. İçerisinde otuz otuz beş metrekarelik bir yapı var. Yaz kış kalınabilir şekilde. İçeride işte soba, mutfak tarzı barınma amaçlı bir yer var. Zaten bakın burası da çevrili. Burada dikenli tellerle çevrilmiş sınır. Yer meyilli ama böyle set set yaptığı için arkadaşlar rahat yürünebiliyor. Bakın mesela burada rahat yürüyorsunuz. Balkon tarzı teraslama yapmış. Burada rahat yürüyorsunuz. Şurada rahat yürüyorsunuz. Onun üstünde rahat yürüyorsunuz. Evet bakın dere. Dere aşağıda ses geliyor ama yapraklardan su gözükmüyor. Gerçekten de sahibinin dediği gibiymiş. Yaz kış akan deresi var dedi. Bu mevsimde akıyorsa kışın zaten akar. Bakıyorum. Evet, buradan su gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Su gidiyor. Ses de zaten geliyor. Bahçemiz bu şekilde. Komple ceviz ekili. Video biraz uzun oldu arkadaşlar. Umarım izlerken sıkılmamışsınızdır. Çünkü on beş dönüm alanın her yerinden her yerine gitmeye çalışıyorum. Her yerini göstermeye çalışıyorum. Şu an en aşağılarına kadar indim. Bakın tel çitle çevrili, cevizler ekili. Şeye geçemedim. Çeşmenin oraya geçemedim. Şey derenin oraya, çünkü böyle tel çit var. Ama bakın su sesini dinleyin. Umarım duyuyorsunuzdur. Aşağıda su var. Gözümüzle de görmüş olduk. Evet arkadaşlar. Balıkesir Gönen Üçpınar Mahallesi'nde Gönen'e altı yedi kilometre Üçpınar, köye de yedi yüz metre mesafede çok güzel bir meyve bahçesi var. Elektrik alınabilir. Meyve bahçesi olduğu için plan proje çizdirip burayı niteliğini değiştirip resmi evi resmiyete çekebilirsiniz. Burada çok güzel ponçik köpeklerimiz var. Bakalım sevdirecekler mi kendini? Gelin bakalım. Gel. Gel.
Allah Allah Allah. Bakın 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 bakın. Bakın arkadaşlar. <laughs> Anne ve çocukları böyle dolaşıyorlar buralarda. Bakalım bu yer kimin olacak? Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.